Merhaba sevgili Karadeniz Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Ordu'nun Aybastı ilçesinden sesleniyoruz. Yeliz Organizasyon ve Çiçekçiliğin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Sebahattin Nüveyoğlu bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Sebahattin Bey, Yeliz Organizasyon ve Çiçekçilik kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı?
3-4 yıllık bir mevzumuz var. Nişan, düğün, organizasyon gibi hizmetler bulunmaktayız. Bazı özel günlerde canlı çiçek ve o şekilde hizmet sunmaktayız.
Pekala, burada sunulan hizmetler, yapılan ürünler neler?
Burada düğün organizasyonu, sünnet, nişan, canlı çiçek gibi hizmetler.
Bunun yanı sıra tabii ki doğum günü, gelin arabası, gelin buketi, canlı çiçek gibi ürünlerde, yani tüm organizasyonlar. Yani buraya geldiklerinde aracın çiçeğinden işte
Tabii ki araç süsleme, onlar mevcut. Gelin arabası süslüyoruz.
Tabii ki kına organizasyonu, doğum günü organizasyonu, nişan organizasyonu, buraya geldiklerinde A'dan Z'ye her şeyi bulabiliyorlar.
Tabii ki her şeyi bulunmakta yani. Her şekilde hizmet sunuyoruz yani.
Pekala, sizi diğer firmalardan, yani rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Bizim geldiklerinde ne türlü hizmet isterlerse bulabiliyorlar. Yani sektörümüzde yani atıyorum bir kır düğünü masasından sandalyesine kadar, örtüsüne kadar 300 kişilik düğüne kadar hizmet verebiliyoruz. Ama öbür firma arkadaşlarımız bir kır düğününün kendi başlarına yapamayabilirler. Ama bizde hepsi mevcut. 300 kişilik bir düğünü hiç kimseden yardım almadan firmamız yapabilir.
Yani bu da zaten sizin geniş kapsamlı çalıştığınıza, müşteri memnuniyetini en üst safhada tuttuğunuzda işareti olduğundan dolayı, yani istediklerinde 300 kişilik bir kapasitenin de evelallah deyip altından kalkabiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Pekala, bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör.
Evet.
Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde Sebahattin Bey?
Ya o şekilde bir sıkıntı yaşadığımız bir şey yok. İnsanlarımız tabii ki Buralarda ucuza getirmeleri. Yani ucuz şekilde yapmak istiyorlar. Tabii ki tam teşkilat yaptıkları zaman maliyetlerden <laughs> dolayı o da ucuz olmuyor. Onun için bu şeylerle bir karşılaşıyoruz.
Tabii ki dün aldığınız fiyatı bugün alamıyorsunuz. Bunda müşteriye yansıttığınızda sıkıntı oluyor.
Evet, o sıkıntılar yaşıyoruz. Öyle başka bir şeyimiz yok.
Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz?
Aile işi şirketi. Öyle etraftan dışarıdan pek fazla yardımımız yok. Kendi kendimize hanım, çocuklar beraber yürütüyoruz.
Harika. Aile işletmesi olduğu için altından kalkıyoruz diyorsunuz. Pekala. Hedeflerimiz arasında neler bulunmakta? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
Orayı <laughs> Allah gösterecek. Gittiğimiz sürece ne gerektiriyorsa onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Allah nasip ederse.
Pekala, buradan son olarak bu hizmeti nerelere kadar ulaştırabiliyoruz?
Son olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ya. Sonu yok.
Ordu'nun nerelerine kadar?
Ya Ordu'nun yani çevre köylerden isteyen köylere gidiyoruz. Büyük şehri aşağı inemiyoruz. Etrafta köylerde her köye hitap ediyoruz.
Yani talep geldiğinde köylere, çevre köylere gidip organizasyonu, nişanı, düğünü, doğum gününü yapabiliyorsunuz. Pekala. Buradan izleyicilerimize ve sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize vermek istediğiniz mesajınız nedir Sebahattin Bey?
Çok teşekkür ediyorum. Gelsinler buyursunlar. Her türlü şekilde hizmetleri bulunuyor.
Herkesi bekliyoruz.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Yeliz Organizasyon ve Çiçekçilik olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili Karadeniz Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Ordu'nun Aybastı ilçesinden seslendik. Yeliz Organizasyon Çiçekçiliğin konuğuyduk. En özel günlerinizi Yeliz Organizasyon ve Çiçekçilikle süslendirmek istiyorsanız, güzel anılarınıza şahitlik edilmesini istiyorsanız ve kaliteli, güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız bir kez olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Yapılan organizasyonları, yapılan işçiliği yakından görün diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.